Sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Üç dönemden beri Bandırmamızı idare eden Bandırma'nın teveccühüyle Bandırma tarihine değil, Türkiye'nin tarihine geçip satmam, satmayacağım diyerek satan değil alan belediye olarak iktidara talip olup gelenlerin Türkiye Cumhuriyeti'nde en çok satan belediye olarak iktidara gelmesini ve Bandırma Belediye'mizin de bu şekilde anılmasını takdirlerinize sunuyorum. Hani satmayacaktınız, niye sattınız, hâlâ niye satmaktasınız? Bandırma tarihinde gelmiş geçmiş tüm belediye başkanları, ben dahil, toplamanın kaç kat katı satıldığını sizin takdirinize sunuyorum. Bu satılan mallarla bin dönüm Doğanpınar'da, altı yüz dönüm Akçapınar'da, şimdi satılacak olan dört yüz dönüm burada ve parçalarla beraber iki bin beş yüz dönümü bulan bu tarlaları beş yüz küsür metre, beş yüz küsür dönüm arsaları satıp sadece bir yaşam merkezi yaparak Bandırma'ya katkı olarak sunan okul arkadaşım Dursun Mirza'yı da bu başarılardan dolayı basın ve sizlerin önünde kutluyorum. Teşekkür ederim.